Merhaba, 16 Mayıs 2025 saatlerimiz 12.30. Bir bozum videosu olmuş olacak sizlere arkadaşlar.
Yo ben sonra geleceğim.
Bozum videosunu ileteceğim sizlere.
Abi sizin sonra bize.
Kısa bir videoyla da en azından beraber olmuş olacağız. Bunlar has altın olmuş oluyor.
Hadi çarparız ya.
Adı has diye geçiyor fakat 9.95'ten çarpman gerekiyor. 24 ayar bunlar çünkü. Ne içiyorsunuz? Ne söyleyeyim size? Çay, kahve ne içersiniz?
Sağ olasın, eyvallah.
Vallahi.
Bir zahmet.
Cuma'ya
Aynen.
Tamam.
Şu fazla abi.
Şimdi ne var orada onu ben.
Poşetleri geri vereceğim. İçlerine bakarsın. Ne olur ne olmaz. Küçük parça kalmasın.
He aynen. Bazen böyle ufacık bir 50 gram kalıyor ya abi.
Buyurun.
Ben onlara bakayım mı?
Bir tane şey abi ya.
Enes. Enes geldi mi? Enes su vereceğim mi be sana zahmet?
Abi ismi neydi? İsminiz neydi sizin?
Gökay ben abi.
Ha, Gökay abi, evet, tamam.
Aynen abi.
Şimdi hatırladım. Gökay abi bir tane Atakara'yı alış fiyatını abiye vereceğim. 11 tane var. Alış fiyatını söylersen oradan parasını vereceğim.
Söyleyeyim. Önce istiyorsan adım adım hareket edelim. Şimdi bunları ayarlayayım.
Aynen.
Sonra ona geçince onun fiyatını söyleyeyim.
Aynen öyle yapalım. Ben de öyle dedim zaten.
5 gram 2 tane, 5 tane de 1 gram alacak.
Alo. Ön arama 5 tane kola yollar mısın abi?
Abi bildiğin para gibi.
Kaç diyorsun?
Para gibi.
Beşlik 2 tane, 5 tane 1 gram.
Tamam.
Toplam 15 gram.
2 tane 5.
Şunu atalım abi. Aynen.
1, 2, 3, 4, 5.
Hangisi oluyor?
Para durumu nasıl orada?
Abi.
Para durumu senin orada.
Burası 0.
Buyurun var mı? Tamam. Atarım abi. Sen
4, 6, 1.
Yetişmez.
Bitti zaten.
Enes'e söylesene başlamadan bir 4 milyon getirsin en azından.
Başlamış, ben hallederim şimdi.
Hocam 10 gram ne kadar şuna?
Alacağım mı satacağım mı abi?
Tamam.
4088 gramı şu an.
Senin işlemin var mı abi?
Doğrudur.
Senin işlemin var mı?
Şunu bozduracağım ya.
Abi kağıttan hepsini abi ben toparlayayım. Hepsini en son şey yaparım.
Ev mi alacaksınız hayırlısıyla?
Arsa alacağım abi.
Hadi hayırlısı. Toprak en güzel yatırımlardan zaten.
Aynen abi.
Altını satacaksak şey.
Seni dinliyorum yani. Önce toprak al diyorsun sonra.
Aynen abi.
Ama faize girme diyorsun yani.
Yok, faize işim olmaz.
Yok.
İşte videosunda öyle söylüyor da onu söylüyor.
Faiz %100 olsa işimiz yok.
Yok abi. Varlık candır. Alabildiğimiz kadar toprak alacağız.
Buyur abi.
Gayrimenkul alalım.
Ben de geliyorum şimdi.
Gayrimenkulün kirasını alırsın. Getiri sahibi olursun. Ufak ufak aydan aya altını toplarsın. Yapman gereken belli. Hiç faize bulaşmayacağız.
Hacım görüşürüz.
Abi görüşürüz ya abi.
Abi bana 2 milyon 260 bin lira para lazım.
Ne kadar lazım?
2 milyon 260.
Tamam, ayarlarız inşallah.
Aynen. Bana o şekilde ayarla.
Sen poşetleri kontrol et. En önemlisi o. Şimdi 1 santim artık olmuş 40 lira, 43 lira. Haybiye gitmesin. Ben çünkü bakıyorum da olur ne olmaz, insanlık hali.
Evet abi.
Çünkü bayağı hep küçüklüğü olmuş parçalar.
İşte gariban olduğunuz abi ne kadar paramız ne kadarsa o kadar.
Yok estağfurullah. Ufak ufak olsa da toplayacağız abi.
Bu levhadan artık alamayacağız değil mi sizden? Normalde o şekilde alamıyoruz.
Alıyoruz ya.
Ya bir şekil çözüm bulunur. Bir konuşuruz yani, bakarız. Atölyeci olduğu takdirde sıkıntı olmuyor. Ayarlanıyor. Şöyle vereyim.
Bu kağıtları da tek tek hesap falan lazım. Kağıtlar ayrı şey poşetler ayrı.
Evet.
Ha, ben de. Poşetleri karıştırma. Kağıtları koy, ben cebine koyarız.
Evet.
Evde hesap yaparız o zaman alırız.
Aynen.
Poşetin birine koy hatta istersen. İçine sok kağıtları.
Zımbalamışsın ya bir de. İki tarafı da açmak gerekiyor.
Abi aradan kaçmasın diye işte.
Anladın işte, arayı kaçırmayak.
Ufaklar yani. Aldıkça alıp alıp zımbalasın diye.
Merhaba, döviz bozuyorsunuz değil mi?
Yan taraf döviz bürosu.
Yan tarafa.
Kalem mi orada söylüyor?
Fetih döviz, yan taraf döviz bürosu. Bizim dövizimiz yok.
Sizin döviziniz yok.
Evet.
Hmm. Nere, yani kapalı çarşıda aynı olan neresi var?
Yan taraf döviz bürosu. Onun dışında bir bilgim yok. Şöyle vermiş olayım abi.
Şunu
Kontrollerimizi yaptık. Kontrollerimizi yaptıktan sonra şimdi küçük parçalarla beraber terazimize atalım. Sağlamamızı da yapalım. Abi toplam 298.63 burası gram olarak. Şimdi sana kaç para lazım? Bu kesin bozulacak mı?
Orası karşılamıyor abi. Devam edelim. Yani o tamam.
Bu kesin bozulacak.
Devam edelim. Sonra atölyelerde çeliklere geçeceğiz.
298.65 yazdım. 298.65 yazdım. Has 4064 geçiyor. 4066 yazdım.
Abi helal olsun sana. Allah razı olsun.
4 Allah razı olsun cümlemizden.
Aynen öyle.
1 milyon 208 bin 230, 1 milyon 200, 1 milyon 209 bin desek bakayım kurtarıyor mu? 1 milyon 209 bin kurtarmadı.
Yorumları da yapacağım sana inşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın. Onu da 1 milyon 208 bin 200'lü 500'e düzledim. 300 lira da katkı olsun. Yine ne kadar olsa kârdır yani.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Onu not alalım kenara miktar abi.
Hemen fişi olacak zaten abi.
Hı.
Tamam. Şimdi üzerine ne kadar ilave edeceğiz?
Ondan sonra toplamı şeydi. 2 milyon 260 lazımdı.
2 milyon 260 bin eksi 1 208 bin 500 desek 1 milyon 51 bin 500 eksik kaldı burada.
Onların yarımda şeydi. Para.
Zinet tam altından
Yarımda
Bir tane alacağım.
Alımların hepsini kapalı çarşıdan yaptım abi. Hep sağlam yer. Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi.
Mahalle kuyumcusundan hiç almadım.
Buradan keser ben istersen.
Ya makas var istiyorsan ver keseyim.
Makas var, oradan keser.
He tamam. Şu bir abi. Bir de şurada vardı. Şunu da alıver abi sana zahmet.
Bu gerek mi?
Ha, onlar da senin.
Şunları da vereyim.
Çeyrekler bunlar tamam. Şimdi sıra atalarına geldi.
Şimdi çeyrekleri ayıklayalım.
Bunları da alayım da çocuk oynuyor. Kapları verirsin. Sen ne aldın abi? Sen ne alacaksın?
Ben bir tane ata aldım.
Bir tane ata
Tamam, bir tane atayı sana verdim.
Hı.
Ataları da verdim abi sana.
Bu atalar 125 bin lira falan civarında işte.
Değil mi? 27 lira falan.
Bu ya bu normal ya.
Bunlar 27.
Şey, yani eski abi yeni atalar genelde eski atalar. 27
27 yeni bilmiyorum.
Böyle seslerine bakarak özellikle kontrollerini yapıyoruz.
27 lira.
İlk etapta vermesi gereken ses ağırlığı, örnek veriyorum bu sesi.
Abi videosunu çektim. Şöyle bir numara atacak çıkarıyor.
Ürün bazlı gideceğiz abi şimdi yine.
Eski mi ya?
4 tane tam altınım var.
Aynen abi. Şu anda gram şey bunların hepsini tanımam. Bunları da paketledim abi.
Şu kağıtları da buraya koyalım. Şu poşetleri
Tamam.
Ben de bunda bir şey yok ama.
Alayım abi bunları da. Hepsi tamam. Almak istedim. Bu yetiyor mu sana? Başka almak istediğin bir şey var mı?
Vallahi şu an bir tane alabileceğim abi.
Tamam.
Tam altın eski tarihli 26.225 geçiyor ekranım.
Param yok.
26.250 yazdım abi.
Allah razı olsun abi.
Cümleden inşallah.
Teşekkür ederim.
Ha, tamam.
Çarpı 4 105, eyvallah abi, sağ olasın.
Yani seni gördüğüme çok sevindim. Demin yukarı doğru çıkarken aklıma geldi. Dedim acaba nerede çalışıyordu?
105.000.
Hatta şeyden de yazmıştım yani. Orada yazmıştım da ulan burada değil.
Bir tane yarım altın var.
Aynen.
Eski yarım.
Abi Serkan abi ne yapıyor? Götürüyor musun abi? Bir şey demiyor mu?
Eski yarım 3.22.
Kaç vereceksin sen?
2 milyon küsür civarı vereceğim.
Okey, şurası senin olsun.
2-2,5 milyon civarı vereceğim.
2.260.
13.088 o da 13.100'e tamamladım onu da.
Tamam abi.
13.100. Bir tane yarım altın.
Bu 2260'tan bir tane Atalar'ı abi satın alacak. Onun parasını düşeceğiz. Atalarının fiyatını söylediğin zaman şey yaparız.
Ha, ata lirasını söyleyeceğim abi şimdi. Burasını bitireyim. Çeyrek altınlarını attım. 79.81 bölü 1.81. 44 tane çeyrek altınım varmış. Eski çeyrek.
Ne abi işlem?
Abi benim 1 kilo dolar alacağım da
1 613, 1 613.
Bir parça.
bana geliyor. Şimdi ilgileniyor arkadaş
6565,
Ne?
ilgileniyor.
6570 yazdım ona da.
Genelde o ilgileniyor.
Tamam abi, sağ olasın.
6570 çarpı
Yaparsa.
104 650.
44
En son yaparız gideceğim o 104.
289 080 289 100 yaptım onu da. Ufak ufak böyle tamamlamalarla gidiyorum abi.
Bir şey yap ona göre abi edelim.
Teşekkür ederim.
Yok. Bir parça alacakmış da. Ne yapalım? Sen ilgileniyor musun?
TL ile mi alacak?
Dolar mı?
Dolarla mı alacak?
Sen ilgileniyor musun?
%4 yok yani arkadaş da.
104 650 dedim.
Yani 10 dolar da benden şey yap.
104 640.
Tamam bağla.
Aha.
Yapıyorum işlemi.
Abi 80 bin dolar var.
Onun dışında çeyrekler.
Tamam mı?
Şimdi atayı mı söyleyeyim abi sana fiyatını?
Bir de dolar satın alacak.
Atı da burada.
Sarrafiye alacağım mı sana zahmet ya?
Dolar o zaman satın al gel abi. Dolar bende yok.
Serkan, Sarrafiye'ye tıklayacağım sana zahmet.
Türk parasıyla hesapla abi. Olmaz mı?
Ata eski 27.120'den alacağım abi.
Tamam, ben 27.120 lira vereceğim abi.
Vereyim bir tane sana geri.
Dolar da hani az
Aldın mı?
Öyle olursa
karışmasın abi.
Ver.
27 bin 27 120 120.
fiyat farkı olur abi.
27.100 ama bu yeni, hak geçmesin.
Dur bakayım. Bakayım ayarlayacağım.
27.140. Bu yeni, eskisini vereyim
Kaç
Eski ver abi.
sana.
doların var?
Eski.
80 bin.
Ah.
Tamam eyvallah.
80 bin dolar.
Sorun yok. Dolar gibi 25 bin dolar gibi bir 24 bin dolar gibi eksik.
27.120 şimdi. Senin çünkü yenisini yeni fiyattan alacağım şimdi.
Yok gerek yok.
Kimin?
O şeyden verir abi. Gider alır gelirim.
Tamam. Bakalım.
Ben şimdi bende kaldı. 27 200 değil mi?
Şunu al, onu ver de bunu al.
Yok gerisi.
Bu 100. Geçen senenin malı.
Bir parça alacak 80 dolar var.
En azından iyisi olmuş olmuşken.
Sana yediremedik bugün yemeği. Söz borcum olsun.
Tamam.
2, 4,
120 lira var.
Ver abi halledelim.
6, 8. 8 tane eski, 2 tane yenim var abi.
Ayarlayacağım abi.
Tamam abi.
80 bini dolardan satacağım.
8 tane eski, 2 tane 667.
Kalanını TL'den satacağım, tamam.
667.
Yani dolar bir vermiş gibi oluyor.
8 çarpı 27
Dolar vermiş gibi olmayacaksın. TL vermiş gibi olacaksın kalanını. 80 bin dolar zararın
Zararlı.
120
olmayacak. İşçiliksiz altın alacaksın.
Tamam.
216.960 217.000
Tamam.
Sonra şey olmayalım da onun için dedim.
217.000 217.000 düzledim onu da.
Çıkartayım mı?
F2 kaydet.
Çıkart abi.
İki tane de yeni abi var şimdi burada. Yeni ata iki tane
Hesabı şey yaparım ben.
6675 6675 iki tane yeni ata 27.140 tona yazdık.
104 600 yazdım, tamam.
27.140 tona yazdık. 54.280 54.300'e de onu düzledik.
Evet. Toplamda ne yaptı abi?
Efendim.
Efendim.
Abi 1.887 bin.
Tamam, biraz yoğun da geleceğim, tamam.
1 milyon 887 bin burası.
Hadi görüşürüz.
1 milyon 800 eksi 1000 var herhalde.
Var mı ilaven?
887 bin eşittir.
Şeyi ne yazacağım bana?
Abi 345.800 346 bin liralık altın vereceğim sana gram.
Söyleyeceğim abi.
Kaç gram vereyim?
Tamam ver. 346 bin bölü 4045 desen
Çünkü fazla param var ya. Onun için diyorum.
Tamam. 80 bin doları bir satayım abi.
gram altın. 85,5 86 gram.
TL'lerini de sayarız, ona göre veririm. Olur mu?
Ben diyorum ki TL'yi biraz daha fazla verin.
50 60
Şeyi fazla.
Neyi fazla?
70
O zaman bana kaç dolar vereceğini söyle. Fiyat çok değişiyor ya, o yüzden bir an önce yapmak istiyorum ben, anladın mı?
Şimdi önce tamam, al sana 80 bin dolar
Bura 60.
Aynen.
abi. Say abi.
Hemen geliyor abi.
Tamam.
Şu onu vereyim.
70
Bir telefon numarası alayım abi.
80
532
Evet.
80.
81. Bir tane 5 gram bulmam
497
Evet.
lazım da.
84 18.
5 gram var mı?
Bunların da hepsini kesiyoruz arkadaşlar. Kesip de kontrollerini yapıyoruz şöyle.
Açıklama bilgileri değil mi?
Abi şu 80 bin dolarlık işlemi. Oraya düşeceğim, kalanını da bir parçaya denk gelecek şekilde TL'den satacağım sana, tamam mı?
Bu şuraya abi. Buna birer var değil mi? Birer tane 5 tane.
Şimdi 1000 eksi 764.82, 764.82,
Oğlum. Eskiden eski sorun değil.
Yani şeyde çok eski değil. Bir yıl önce kesildi.
235.18'de TL'den satacağım gram.
Onu De.
Evet.
Yenisi
Bir dakika. Kaçtan vereceksin gramını bana?
Fiyatı söyleyeceğim.
O da eski abi ya.
Has fiyatı 4077'ye geliyor.
Attım abi.
4070 70
Kadir abi oradan.
Burası da tamam.
70 yok, 70 yapamayacağım.
Geldim. Aklıma gelince geliyor.
4075 yazdım, tamam.
Tamam.
Gerek yok.
Eyvallah abi.
Sen buradan aldın daha şey İyi fiyatını 200 200 şuradan ya.
235.
Aynen.
200 lira Hı.
7
Sabah gelseydim bir tık daha iyiydi de yine kötü fiyattan olmadı Allah'tan.
Abi
Evet abi ya işte
Allah, zaten
953.560 TL.
para veremedik abi.
biliyorsun artık.
953.560 TL yaptım.
Alacağım mal senin bundan sonra. Bunlardan duygusal bağın olmayacak.
953 560 953.
Aynen bitti aynen aynen.
Bunlardan ayrılacaksın. Bitti.
Ben artık alacağım şeye bakacağım.
Aynen.
Aynen.
Allah'ın izniyle oradan kazanacağını.
Ya 104 bin dolara, 104 bin dolara tamamlamak için bence o kadar çıkmaz da hani ben gelirken
76, 86 gram burası abi. Hasına
TL mi çıkmaz o kadar?
4065, 6 yazdık. 4066 yazdık. Daha deminkinin aynısını yazalım. 347.930, 347.950 desek. Evet tamam. Ben yine düzledim onu abi. Ne yaptı? 2.234.950 çıktı en son.
Abi baksana.
Ben 2 270 lira mi? Şimdi Peki tamam doğru.
Sarı dolar. İşlemi yaptım.
Tamam,
Son toplu fişini alayım.
Aynen.
Ne?
2.234.950.
Başka dolarım var mı?
Şöyle
Sarı dolarları alamıyorum ya. O yüzden.
3 200
Kaç dolar?
1 milyon 590 lira.
Onlar sayılmaz abi.
Kaç tane var orada?
6 8 9 950 4 950.
Sarı bayağı var bak. Bunları alamıyorum. Sarı dolar.
Abi burası 4950. Poşetin var mı? Tamam.
En son söyleyeceğim sana ne kadar olduğunu.
1400 dolar.
Burası 20 30 34.950.
1400 daha az abi ya.
2 milyon 200 daha vereceğim sana.
2200'de buna vereceğim.
İstersen senin paralarını al ver bana.
He?
200'lük ayarlıyorum sana daha çok.
Bende dolar yok ki.
Ha?
Bende dolar yok.
Burası 200 olsun yani. Tamam.
Şunu vereyim bir abi.
Gerek yok yani.
Koy abi böyle. 2 milyon 200. Tamam. Şimdi 2 milyon 200 daha vereceğim.
Bende dolar var. Yok, bizde döviz yok abi.
Dizersin bu tarafa, sonra da poşete koyarsın. 200
Burada 900 bin lira var.
400 600
1400 dolar hariç.
800 1 1 200
Bak doları bozup gel o zaman. Çünkü işlemini yap. Ama şu biraz bekle. Sarı dolarları bir halletmemiz lazım.
1 400 1 600 1 800
Sarı dolar alamıyorum çünkü.
Şöyle poşeti halledebiliriz yani.
2. Poşet istersen var, para poşeti.
Abi poşet halletsin mi size yeterince?
2 200. Ben 200'lük ayarladım. En güzelini yaptım sana.
He. Tamam.
Daha bence şey yapma.
Eyvallah abi.
Olabileceğin en iyisi oldu.
Ha, onu da biz alalım yani sana zaman.
2 milyon 200 de burası.
Şöyle buyurun abi.
Poşeti alacağız sen sana.
Yüzükler vardı, ayırdım bak onları, sana vermedim.
Eyvallah.
Abi döviz yok.
Toplu işlem diye taşıması kolay olsun dedim.
Döviz bürosu yan taraf. Burada sadece altın.
Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Ne?
Çok teşekkür ederim.
Kısa bir videoyla en azından sizlere işlem videosu iletmiş oldum arkadaşlar.
Yan taraf. Yok abi.
İşte doları bende yok ya.
Herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Fiyatı yok.
Yapacakları işlerde hep hayırlara vesile olsun.
Yandan sorman lazım. Yan dükkanı. Ha.
Hayırlı cumalarınız olsun. Son olarak da tekrardan görüşmek üzere.
Evet.
Sağlıkla bereketli kazançlarınız olsun. Görüşmek üzere inşallah.
104.600'e bağladık ya.
Tamam.
Gerek yok, oldu. Evet.